Değerli arkadaşlar, son zamanlarda vücudunuzun eskisi kadar sağlıklı olmadığını hissediyor musunuz? Sabah uyandığınızda bir zamanlar hissettiğiniz enerjiyi artık bulamıyor musunuz? Küçük dost halsiz tepki vermiyor. İdrar yaparken akış zayıf damla damla yanma ve rahatsızlık hissediyorsunuz. Birçoğumuz bunun sadece yaşlanmanın bir sonucu olduğunu düşünüp görmezden gelmeye çalışır. Ancak gerçek şu ki, bu belirtiler vücudunuzun iç fonksiyonlarının zayıflamaya başladığının işaretidir. Eğer bu yaşa geldik, artık bu tür şeylere dikkat etmeye gerek var mı diyerek bu durumu tolere etmeye devam ederseniz, ileride ilaçlara bağımlı hale gelebilir. Hatta ameliyatlarla yüzleşmek zorunda kalabilirsiniz. Ben Doktor Ayşe Yılmaz, yaşlı sağlığı konusunda uzmanım. Bu yıl altmış beş yaşındayım ve hala sizin gibi birçok yaşlı hastayı muayene etmeye, danışmanlık vermeye ve tedavi etmeye devam ediyorum. Yıllar boyunca binlerce hastayla çalışmanın bana öğrettiği bir şey var. Endişe verici olan vücudun zayıflaması değil, bizim bu her gün karşımıza çıkan işaretleri fark etmememiz ya da bilerek umursamamamızdır. Pek çoğunuzun daha önce duymadığı bir gerçek. Eğer meni vücutta uzun süre birikirse bu durum idrar sistemi ve cinsel sağlık üzerinde ciddi olumsuz etkiler yaratabilir. Bu video sadece bir bilgi kaynağı değil. Eğer bu uyarıları göz ardı ederseniz ileride ağır sonuçlarla karşılaşabilir, belki de pişmanlık içinde yatağa mahkum olabilirsiniz. Ama eğer şimdi birkaç dakikanızı ayırırsanız ilaç kullanmadan ve yüksek masraflara girmeden sağlığınızı iyileştirecek doğal bir yöntemi öğrenebilirsiniz. Bunu tüm samimiyetim ve sorumluluğumla paylaşıyorum. Bu hassas bir konu ama çok önemli. Ne yazık ki bugüne kadar kimse size bunu açıkça anlatmadı. Kanalımıza abone olmanın tamamen ücretsiz olduğunu unutmayın. Abone butonuna bastığınız anda kendinize yüz yaşına kadar sağlıklı ve mutlu bir yaşam şansı vermiş olursunuz. Değerli arkadaşlar, şimdi size eski hastalarımdan biri olan Sayın Mehmet Aydın'ın tamamen gerçek bir hikayesini anlatmak istiyorum. Mehmet Bey, Türkiye'nin güzel bir kasabası olan Çanakkale'nin bir köyünde yaşıyor. Mehmet Bey, ömrünü tarlalara, doğaya adamış, sade ama sağlıklı bir hayat süren dürüst bir çiftçi. altmış beş yaşına kadar ciddi bir sağlık sorunuyla karşılaşmamış, hastaneye yatmak zorunda kalmamıştı. Ancak yetmiş yaşına geldiğinde vücudunda yavaş yavaş değişiklikler fark etmeye başladı. İlk olarak tuvalet alışkanlıklarında sorunlar baş gösterdi. Gündüzleri her bir iki saatte bir idrara çıkma ihtiyacı hissediyordu. Geceleri ise üç, üç dört, hatta bazen beş kez uyanıp tuvalete gitmek zorunda kalıyordu.
Yaşlılık işte normaldir diyerek pek üzerinde durmadı. Fakat sorunlar bununla sınırlı kalmadı. İdrar yapma ihtiyacı hissetse de tuvalette hemen rahatlayamıyordu. Dakikalarca beklemesi gerekiyordu. Bazen beş dakika ayakta duruyor ama idrar sadece damla damla geliyordu. Hiç rahatlatıcı değildi. Eskiden basit ve doğal olan tuvalete gitme işlemi şimdi onun için bir eziyete dönüşmüştü. Daha da kötüsü idrarını yaptıktan sonra her şeyin bittiğini sanıyordu. Ama dışarı çıkar çıkmaz birkaç damla daha sızıyor, iç çamaşırı ıslanıyor ve hoş olmayan bir koku yayıyordu. Bu durum Mehmet Bey'i çok utandırıyordu. İnsanlarla bir araya gelmekten çekinmeye başladı. Evden çıkmadan önce ilk yaptığı şey çevrede tuvaletlerin yerini kontrol etmek oluyordu. Bu yüzden su içmeyi bile azaltmıştı. En üzücü olanı ise eşiyle olan hayatıydı. Mehmet Bey ve eşi yarım asırdan fazla bir süredir birbirlerine sadık bir şekilde yaşamışlardı. Eskiden yaşlarına rağmen haftada bir kez yakınlaşabiliyorlardı. Ama son zamanlarda ayda bir kez bile bu mümkün olmuyordu. Sabahları uyandığında vücudu eskisi gibi tepki vermiyordu. Sabah sertleşmeleri artık yoktu. Çabalasa bile yarı yolda yoruluyor, devam edemiyordu. Utancından Mehmet Bey bir süre sonra denemeyi bile bıraktı. Eşi anlayışlı bir kadın. Sorun değil, herkes yaşlanır diyerek teselli etmeye çalışsa da Mehmet Bey'in içinde tarifi zor bir hüzün vardı. Her gün artık erkekliğim mi bitti sorusu zihnini kemiriyordu. Değerli arkadaşlar, Mehmet Bey'in hikayesinde kendinizden bir parça buldunuz mu? Geceleri sık sık idrar ihtiyacıyla uyanıyor musunuz? İdrar yapmak sizin için de zorlayıcı, eskisi kadar rahat olmayan bir hale mi geldi? Sabahları sertleşme sorunları mı yaşıyorsunuz? Eğer bu belirtilerden herhangi birini yaşıyorsanız lütfen bunu hafife almayın. Bunlar sadece yaşlılığın doğal bir parçası değil. Asıl mesele bu durumların temel nedeninin genellikle prostat büyümesi olmasıdır. Ve pek çok kişinin, hatta bazı doktorların bile nadiren bahsettiği bir gerçek var. Prostat büyümesinin nedenlerinden biri meni birikiminin uzun süre vücutta kalması ve düzenli olarak atılmamasıdır. Sonunda Mehmet Bey, durumunu kontrol ettirmek için hastaneye gitmeye karar verdi. Detaylı bir muayeneden sonra doktor prostat büyümesi teşhisi koydu. Tedavi seçenekleri olarak uzun süreli ilaç kullanımı ya da ameliyat önerildi. İlaç tedavisi ömür boyu sürebilir ve etkisi belirsizdi. Ameliyat ise prostatın bir kısmının alınmasını gerektiriyordu. Maliyeti yaklaşık otuz bin lira civarındaydı ve iyileşme süreci bir ayı bulabilirdi. Mehmet Bey çok endişeliydi. Ömür boyu ilaç kullanmak bir çözüm gibi gelmiyordu. Ameliyat ise hem ağrılı olabilirdi hem de komplikasyon riski taşıyordu. Üstelik hassas bir bölgede yapılacak bir işlem olduğu için daha da tereddüt ediyordu. Tesadüfen bir sabah pazara giderken Mehmet Bey eski arkadaşı seksen yaşındaki Hüseyin Demir'le karşılaştı.
Mehmet Bey'i şaşırtan şey, Hüseyin Bey'in hala çevik sağlıklı yüzü, güler yüzlü ve adımları sağlam görünmesiydi. Sanki hiçbir hastalığı yok gibiydi. Hüseyin Bey'in açıkladığı beklenmedik sır, bugün sizinle paylaşmak istediğim şey. Bu yöntem sayesinde Hüseyin Demir, ameliyata gerek kalmadan prostat büyümesi sorununu iyileştirdi ve şimdi seksen yaşında olmasına rağmen ayda iki defadan fazla eşiyle yakınlaşabiliyor. Bu sır bilimsel olarak kanıtlanmış bir yöntem, ancak utançtan ya da yeterince yaygınlaşmamasından dolayı pek çok kişi hala bilmiyor. Birazdan bu sırrı sizinle paylaşacağım. Videoyu kapatmayın. Hayatınızı değiştirebilecek bir bilgi açıklanmak üzere. Hemen şimdi beğen butonuna basın ve kanala abone olun. Şimdi asıl konuya geçelim. Prostat büyümesinin asıl nedeninin ne olduğunu biliyor musunuz? Birçok kişi bunun yaşlanmanın doğal bir sonucu olduğunu düşünüyor. Evet, yaşın bir etkisi var ama bu sadece küçük bir parçası. otuz yılı aşkın süredir binlerce hastayı tedavi ederken fark ettiğim önemli bir neden var ki pek çok kişi bunu göz ardı ediyor, uzun süre dışarı atılmayan meni. Daha basit bir şekilde açıklayayım meni, vücutta uzun süre kaldığında prostat bezinden gelen sıvı birikir ve zamanında boşaltılmaz. Zamanla bu sıvı koyulaşır, iltihaplanmaya neden olur ve prostatın şişmesine yol açar. Prostat, erkeklerde mesanenin hemen altında ceviz büyüklüğünde küçük bir organdır. Küçük olmasına rağmen çok önemli bir rol oynar. Spermatozoidlerin hayatta kalmasını ve hareket etmesini sağlayan meni sıvısının büyük bir kısmını üretir. Eğer prostat sıvısı düzenli olarak dışarı atılmazsa, tıpkı uzun süre temizlenmeyen bir su borusunda biriken kir gibi birikir. Bu kir arttıkça boru daralır, akış engellenir ve vücut rahatsız yorgun hisseder, doğal işlevlerini kaybeder. Prostatınız da aynı şekilde. Eğer doğru şekilde bakılmazsa vücudunuz için bir yük haline gelir. Ama gerçek nedeni anlarsanız bunu önlemek ve iyileştirmek hiç de zor değil. Şimdi dikkate değer bazı bilimsel kanıtlara birlikte göz atalım. iki bin on altı yılında Harvard Tıp Fakültesinden bir grup uzman elli yaş ve üzeri yaklaşık otuz iki bin erkek üzerinde bir araştırma yaptı. Sonuçlar şaşırtıcıydı. Ayda yirmi birden fazla boşalma yapan erkeklerin ayda sadece dört yedi kez boşalma yapanlara kıyasla prostat hastalığı riski yüzde otuz üç daha düşük çıktı. Avustralya'daki Sydney Üniversitesi'nden yapılan başka bir araştırmada benzer sonuçlar verdi. Haftada en az üç kez boşalma yapanların prostat kanseri riski daha az boşalma yapanlara göre yüzde yirmi iki daha düşük bulundu. Bu sonuçlar çok net bir şeyi ortaya koyuyor. Düzenli boşalma sadece doğal bir fizyolojik aktivite değil, aynı zamanda prostat sağlığını korumanın ve sürdürmenin etkili bir yolu.
Ancak bir gerçek var. Gençken boşalma genellikle evlilik hayatıyla doğal olarak gerçekleşir. Ama yaş ilerledikçe özellikle yalnız yaşayanlarda cinsel aktivite azalır ve boşalma fırsatı giderek seyrekleşir. Peki hem düzenli bir şekilde devam etmek hem de sağlığı korumak için ne yapmalı? Cevap doğal ve sağlıklı bir yöntemde yatıyor: mastürbasyon. Bazı beyefendiler bu kelimeyi duyduğunda utanabilir. Ancak tıbbi açıdan bakıldığında mastürbasyon sadece zararsız değil. Aynı zamanda özellikle düzenli cinsel ilişki yaşamayanlar için prostat sağlığını korumanın basit, etkili ve gerekli bir yoludur. Amerikan Üroloji Derneği bu konuda resmi bir görüş bildirmiştir. Şöyle diyorlar: mastürbasyon özellikle partneri olmayan kişilerde prostat sağlığını iyileştirmenin doğal bir yoludur. Bir hastamın bana söylediklerini hatırlıyorum. Doktor hanım, ilk başta çok utandım, yapmaya cesaret edemedim. Ama sizin önerdiğiniz gibi haftada iki kez düzenli olarak denedim. Üç ay sonra idrar yapmam kolaylaştı. Sabahları tekrar sertleşme hissetmeye başladım. Şimdi anlıyorum ki önemli olan sağlık geçici utanç değil. İşte Hüseyin Demir'in Mehmet Aydın'la paylaştığı sır da buydu. Düzenli olarak meni boşaltımı prostatın istikrarlı çalışmasını sağlar ve vücudu sağlıklı tutar. Ancak burada önemli bir noktayı vurgulamak istiyorum. Her mastürbasyon şekli aynı sonucu vermez. Prostat aktivasyonu adı verilen özel bir yöntem, sıradan mastürbasyondan çok daha etkili bir şekilde çalışır. Genellikle mastürbasyon sırasında sadece penisin uç kısmına odaklanılır. Ancak prostatı desteklemek için prostatın çevresindeki bölgeyi, yani mesanenin arkasında pelvik taban yakınındaki alanı da uyarmak gerekir. Bu yöntemi birçok yaşlı hastama öğrettim. iki üç ay düzenli uyguladıktan sonra çoğu idrar yapma sorunlarının iyileştiğini, rahatsızlık hissinin belirgin şekilde azaldığını ve en önemlisi ilaç ya da ameliyata ihtiyaç duymadıklarını belirtti. Bu yöntem çok basit, özel bir ekipman gerektirmiyor. Yan etkisi yok, maliyeti yok ve en önemlisi prostat sağlığınızı doğal ve güvenli bir şekilde geri kazandırıyor. Şimdi otuz yılı aşkın süredir hastalarıma uyguladığım ve önerdiğim özel bir yöntemin detaylarını sizinle paylaşacağım. Şu ana kadar duyduklarınızın bile prostat sağlığı konusundaki farkındalığınızı değiştirdiğine inanıyorum. Eğer doğru şekilde anlar ve bakım yaparsak, yaşlılıkta sağlıklı kalmak o kadar zor değil. Şimdi sizi doğal ama etkili sonuçlar getiren bir yöntemle tanıştırmaya devam edelim. Prostat aktivasyon yöntemi.
Bu prostatın düzenli çalışmasını sürdürmek için basit bir uygulamadır. Yöntemin özü haftada iki üç kez boşalma sağlamaktır. Ancak önemli olan sadece sıklık değil, bunu doğru ve etkili bir şekilde yapmaktır. Diğer uyarım yöntemlerinden farklı olarak bu yöntem prostat çevresindeki bölgeye özel bir dikkat gerektirir. Böylece bu organın dolaşımı artar, birikim azalır ve prostat büyümesi riski önlenir. Öncelikle rahat bir ortam yaratmanız gerekiyor. Sessiz ve özel bir yer, örneğin yatak odası ya da banyo en uygun seçimdir. Başlamadan önce ılık bir duş almak çok faydalıdır. Ilık su vücudu gevşetir, kan dolaşımını artırır ve süreci daha konforlu hale getirir. Özellikle yetmiş yaş üstü kişiler için uygulama sırasında vücudu sıcak tutmak çok önemlidir. Sonra yeterince zaman ayırmanız gerekiyor. Acele etmeyin, en az on on beş dakika ayırmalısınız. Bu prostatın yeterince uyarılmasını sağlar ve daha belirgin sonuçlar elde etmenize yardımcı olur. Duruş da önemli bir faktör. Ayakta oturarak ya da yatarak yapabilirsiniz. Bu tamamen fiziksel durumunuza bağlı. Eğer sırt ya da diz eklemlerinizde sorun varsa yatmak daha rahat ve güvenli bir seçenektir. Önemli olan kendinizi rahat ve kısıtlanmamış hissetmeniz. Bir sonraki adım kayganlaştırıcı kullanmak. Kuru ciltte sürtünme, tahrişe ya da ağrıya neden olabilir. Özellikle yaşlılarda, hassas ciltlerde, eczanelerde ya da marketlerde satılan özel kayganlaştırıcıları kullanabilirsiniz. Eğer yoksa Hindistan cevizi, yağ, zeytinyağı ya da bitkisel yağlar da uygundur. Ancak kesinlikle cilt kremi ya da sabun kullanmayın. Çünkü bunlar olumsuz reaksiyonlara yol açabilir. Bu yöntemin en kritik noktası prostat çevresindeki bölgeyi uyarma tekniğidir. Normal mastürbasyonda genellikle sadece penisin uç kısmına odaklanılır. Ancak prostatı desteklemek için penisin tabanını pelvik taban bölgesini testisler ile anüs arasındaki alan ve alt karın bölgesini nazikçe uyarmalısınız. Uygulama şu şekilde: elinizle yukarıdan aşağıya penisin başından tabanına doğru nazikçe masaj yapın. Yaklaşık beş on dakika yaptıktan sonra boşalma hissi geldiğinde duraklayın. Bu noktada penisin tabanının hemen altındaki bölgeye, testis çevresine ve özellikle anüs ile testisler arasındaki alana nazikçe baskı uygulayın. Bu bölgenin uyarılması kanın prostata ulaşmasını sağlar, tıkanıklığı azaltır ve işlevi iyileştirir. Ardından bu süreci baştan iki üç kez tekrarlayabilir, sonra doğal olarak boşalmaya izin verebilirsiniz. Lütfen şunu unutmayın. Bu yöntemin amacı hızlıca boşalmak değil, prostatı doğru şekilde ve yeterli süre boyunca uyarmaktır. Düzenli uygulandığında değişiklikleri fark edeceksiniz. İdrar yapma kolaylaşacak, alt karında ağrı ağırlık hissi azalacak ve cinsel sağlık belirgin şekilde iyileşecek.
Paylaşmak istediğim başarılı bir örnek, Çanakkale'de yaşayan Sayın Ahmet Kaya. Prostat aktivasyon yöntemini yaklaşık iki ay uyguladıktan sonra gece idrara çıkma sıklığı beşten ikiye düştü. Ayrıca idrar yapımı daha kolay ve rahat hale geldi. altıncı ayda Ahmet Bey sabah sertleşmelerinin geri döndüğünü müjdeledi. Bu prostatın ve cinsel işlevlerin iyileşmeye başladığının önemli bir göstergesiydi. Bir başka örnek, İzmir'de yaşayan Sayın Mustafa Öz şöyle dedi. Başta çok utanıyordum ama sağlık için karar verdim ve denedim. üç ay sabrettikten sonra test sonuçlarım prostatımın normale döndüğünü gösterdi. Tedavi eden doktor bile buna inanamadı. Yaşlı hastaları tedavi etme deneyimimden bu yöntemi en iyi sonuçlarla uygulamak için bazı önemli noktalara dikkat edilmesi gerektiğini öğrendim. İlk olarak aşırıya kaçmayından, yeni başlıyorsanız çok sık ya da uzun süre yapmak vücudu yorar ve ters etki yaratabilir. Uygun sıklık haftada iki üç kez her biri on on beş dakika sürmelidir. Bir diğer önemli nokta düzenlilik. Keyfe göre ara sıra yapmak yerine bunu bir sağlık alışkanlığı gibi düzenli olarak uygulayın. Net sonuçlar görmek için en az üç ay boyunca sabırla devam edin. Ayrıca utanç ya da suçluluk duygularını bir kenara bırakın. Birçok yaşlı insan mastürbasyonun ayıp olduğunu düşünür. Ama tıbbi açıdan bu yürüyüş yapmak, dengeli beslenmek ya da egzersiz yapmak gibi doğal, sağlıklı ve faydalı bir yöntemdir. Elbette başta alışılmadık ya da utandırıcı gelebilir. Ama vazgeçmeyin. Zamanla bu yöntemin tamamen normal ve doğal olduğunu fark edeceksiniz. En önemlisi vücudunuzdaki olumlu değişiklikleri hissedeceksiniz. Daha sağlıklı, daha rahat ve, ve daha iyi bir ruh hali. Eğer üç aydan fazla düzenli olarak uygulamanıza rağmen belirtilerde iyileşme görmezseniz, o zaman daha detaylı bir kontrol için hastaneye gitmelisiniz. Sorun sadece prostat büyümesinden değil, başka faktörlerden de kaynaklanabilir. Ancak yıllara dayanan deneyimime göre bu yöntemi uygulayan yaşlı hastaların çoğu belirgin iyileşmeler yaşadı. İlaç ya da ameliyat gerekmeden prostat sağlığını doğal ve güvenli bir şekilde geri kazanabilmek bu yöntemin en büyük değeridir. Sizleri cesaretle başlamaya davet ediyorum. Utangaçlık hissi sadece geçici ama sağlıklı bir yaşam yaşlılık yıllarınızda size eşlik edecek. Özel bir örnek İzmir'de yaşayan Sayın Osman Çelik. İlk muayeneye geldiğinde neredeyse umudunu yitirmişti. Her gece dört beş kez tuvalete kalkıyor, idrar yaparken zorlanıyor ve yanma hissediyordu. Daha da üzücü olan iki yıldır eşiyle yakınlaşmaları tamamen durmuştu. Fakat birkaç ay bu yöntemi uyguladıktan sonra her şey değişmeye başladı. Uykusu derinleşti, gece tuvalete çıkma sıklığı bir ikiye düştü ve eşiyle ilişkileri gözle görülür şekilde düzeldi.
Bunun yanı sıra başka bir dikkat çekici fayda da ruh halinin iyileşmesi. Boşalma sırasında beyin mutluluk hissi yaratan bir hormon salgılar. Bu yöntemi uygulayan birçok kişinin daha neşeli ve rahat hissetmesini sağlar. Ankara'da yaşayan Sayın Hüseyin Cesçal'ın Hüseyin Karaca şöyle anlattı. on yıldan fazla süredir depresyondaydım. Her gün ilaç kullanıyordum. Ama şimdi ilacı yarıya indirdim. Sabahları daha iyi bir ruh haliyle uyanıyorum, evi toplamak, dışarı çıkıp yürümek istiyorum. Sanki gençleştim. Üçüncü olarak gerçekten derin ve kesintisiz bir uyku elde edeceksiniz. Gece boyunca sık sık tuvalete kalkmak zorunda kalmadığınızda vücudunuz gerçek anlamda dinlenebilir. Derin uyku yenilenme ve gençleşmenin temelidir. İyi uyuduğunuzda gün içinde zihniniz daha berrak, ruh haliniz daha canlı ve hafızanız daha güçlü olur. Bursa'da yaşayan Sayın Ali Şahin'in hikayesi dikkat çekici. Şöyle dedi: kırk yıl sonra ilk kez alarm çalmadan önce uyandım. Sabahları kendimi hafif enerjik ve çok keyifli hissediyorum. Dördüncü olarak bağışıklık sisteminiz güçlenecek. İlginçtir ki düzenli boşalma bağışıklık sistemini harekete geçirir. Vücudun savunma hücreleri daha aktif hale gelir. Bu da mevsimsel soğuk algınlığı ve küçük hastalıklara yakalanma riskini azaltır. Adana'da yaşayan Sayın Mehmet Yılmaz şöyle paylaştı. Eskiden her kış bir ay boyunca soğuk algınlığıyla boğuşurdum. Ama bu yıl garip ama gerçek bir kez bile hapşırmadım. Doktorun önerdiği yönteme borçluyum. Beşinci olarak bel bölgesi, özellikle anüs ve pelvik taban çevresindeki kaslar daha sıkı hale gelecek. Bu kaslar idrar kontrolü ve bel desteği için çok önemlidir. Boşalma sırasında bu kaslar doğal olarak çalışır, adeta hafif bir egzersiz yapmış gibi olurlar. Böylece idrar kontrolü iyileşir ve zamanla bel ağrıları azalır. İstanbul'da yaşayan Sayın İsmail Korkmaz şöyle dedi. on yıldır bel ağrım vardı, uzun süre oturamazdım. Ama şimdi sert bir sandalyede bir saat oturabiliyorum ve rahatsızlık hissetmiyorum. Bu gerçekten büyük bir değişiklik. Tüm bu iyileşmeler basit bir yöntemden, yani prostat canlandırma yönteminden geliyor. İlaç yok, ameliyat yok. Çözüm elinizin altında. Acele etmenize gerek yok. Yavaş ve nazikçe başlayın. Yaklaşık iki üç hafta sonra idrar yapmada değişiklikler fark edeceksiniz. bir iki ay içinde vücudunuz yavaş yavaş toparlanacak. Ve sadece üç ay sonra yakınlarınız ya da arkadaşlarınız size şunu sorabilir. Son zamanlarda daha neşeli gibisin, ne oldu? Eğer bugün başlamazsanız bu gerçekten yazık olur. Çünkü erteledikçe gereksiz yere rahatsız edici belirtilerle daha uzun yıllar geçirmek zorunda kalabilirsiniz.
Utangaçlığın sağlıklı ve özgür bir yaşama giden yolda sizi durdurmasına izin vermeyin. Şimdi basit ama birçok kişiyi şaşırtabilecek bir gerçeği paylaşmak istiyorum. Meni biriktirilecek bir şey değildir. Dışarı atıldığında vücut sağlıklı kalır. Bu kısa cümle bugün size aktarmak istediğim her şeyin özü. Yıllarca yaşlandık. Bu işler bitti diye düşünmüş olabilirsiniz. Ama aslında bu bir kural değil, zararlı bir yanlış anlaşılma. İstanbul'da yaşayan Sayın Yusuf Erdem'in hikayesine bakalım. Beş yıl önce kendisine erken evre prostat kanseri teşhisi kondu. Doktoru yüz elli bin lira maliyetle ameliyat önerdi. O dönemde bana büyük bir endişeyle geldi. Prostat canlandırma yöntemini anlattığımda önce sert bir tepki verdi. Doktor hanım, bu yaşta böyle utanç verici bir şeyi mi yapacağım? Bu çok garip. Ancak ameliyat masasına yatmaktan korktuğu için sonunda denemeye karar verdi. altı ay sabırla uyguladıktan sonra tekrar kontrole gittiğinde tedavi eden doktor şaşkına döndü. Prostat değerleri tamamen normale dönmüştü. Kanser hücrelerine dair hiçbir iz yoktu. yüz elli bin liralık ameliyat ücretsiz, ağrısız ve tamamen doğal bir yöntemle yer değiştirdi. Değerli arkadaşlar, eğer bugün bu yöntemi uygulamaya başlamazsanız çok şey kaybedebilirsiniz. Her ay prostat tedavisi için ilaçlara binlerce lira harcanabilir. Ameliyat maliyetleri ise çok daha yüksek. Oysa paylaştığım bu yöntem tamamen ücretsiz, ne ilaç ne de bisturi gerektiriyor. Çözüm kendi ellerinizde. Tüm samimiyetim ve deneyimimle size şunu taahhüt ediyorum. Birincisi, sonuçlar sandığınızdan daha hızlı gelecek. Bu birkaç gün deneyip bırakılacak bir yöntem değil. Doğru şekilde uyguladığınızda iki hafta içinde idrar yapmanın kolaylaştığını fark edeceksiniz. altı hafta sonra erkek, erkek sağlığının bir göstergesi olan sabah sertleşmeleri yavaş yavaş geri dönecek. Bunu teoriye dayanarak değil, otuz yıllık klinik deneyimime dayanarak söylüyorum. İkincisi, yaşınız ne olursa olsun bu yöntemi herkes uygulayabilir. En yaşlı hastam doksan iki yaşındaydı. üç ay sabrettikten sonra yıllardır süren gece idrara çıkma sorununu çözdü ve torununun düğününe gönül rahatlığıyla katılabildiğini mutlulukla anlattı. Üçüncüsü, sadece kendinizde değil, çevrenizdekilerin de fark edeceği bir değişim yaşayacaksınız. Eşiyle yaşayanlar için evlilik hayatı yeniden canlanacak. Yalnız yaşayanlar için özgüven geri gelecek, ruh hali rahatlayacak ve sosyal yaşam daha hareketli olacak. Arkadaşlarınız, aileniz şöyle demeye başlayacak. Son zamanlarda çok sağlıklı ve genç görünüyorsun, sırrın ne?
Şimdi seçim sizin. Bugünden itibaren başlayıp gerçek bir değişim mi hissedeceksiniz? Yoksa her gün rahatsızlık, ağrı ve endişeyle yaşamaya devam mı edeceksiniz? Her karar sonuçlarını da beraberinde getirir. Prostat canlandırma yöntemini seçerseniz, sağlığınızı geri kazanma, enerjinizi toplama ve yaşam sevincini yeniden bulma şansınız olacak. Görmezden gelirseniz mevcut sıkıntılar yıllarca sürebilir. Vücudunuz meni ürettiğinde bunun dışarı atılması gerekir ki tüm sistem sağlıklı çalışsın. Bu utanılacak bir şey değil. Özellikle ileri yaşlarda sağlığa dikkat etmenin doğal ve gerekli bir parçası. Lütfen ertelemeyin. Bugün başlayın. Çünkü yarına bırakırsanız unutabilirsiniz ve zaman gereksiz yere kaybolabilir. Ben Doktor Ayşe Yılmaz, yaşlı sağlığı uzmanıyım. Bu yöntemin daha sağlıklı, daha neşeli ve her gün daha özgüvenli bir yaşama adım atmanıza yardımcı olmasını yürekten diliyorum. Bugün paylaştıklarım size faydalı olduysa lütfen beğen butonuna basın ve kanala abone olun. Sağlığı parayla satın alamazsınız ama bir tık tamamen ücretsiz. Hemen şimdi basın. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.